Oynamam.
Evet arkadaşlar, ilk defa Roblox oynuyoruz ve herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tamam.
Blok süresi oynamayacağız.
Okey.
Benim bildiğim bir oyun var, ona gidelim mi?
Bir dakika, Obi oynayalım. Obi oynayalım.
Tamam, o bir oynayalım.
Kanalın ilk videosu Obi.
Evet. Hop baby bip bobi bobi bobo. Bu videoya 15.000 like'ı gelmezse ölürüm.
Git lan.
Harbi.
Sizden tek istediğim 3 like atmanız. 3 like.
Lan 3 like ne, çok az. 5 like anca atsınlar.
Muhammed Kanal Muhammed Kanal 9 aboneli.
Biliyorum da 5 like anca atsınlar.
Neyse tamam, 5 like'a.
5 like atın.
5 like'a yeni 5 like'a yeni bir neydi lan?
Biz size güveniyoruz. Biz size giriyoruz. Biz zaten sizin için şu an Osuran polisin hapishanesine giriyoruz. Sizin için burunlarımızı tıkayacağız.
Evet. Evet neyse devam edelim şimdi.
Osuran beri. Benimki yükleniyor.
Gidelim. Hadi bakalım.
Benimki yükleniyor.
Bismillah.
Bismillah. İnşallah osurmaz ağzımıza.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Lan kolay bas. Zora basma. Ben burada zoru yaptım da neyse.
Muhammed yapma.
Ya bana hala yüklenmedi benimki.
Şimdi geldik. Muhammed sesini kıssana.
Yusuf abi benimki hala yüklenmedi. Tamam dur Yusuf abi beni bekle. Ben de ne hangisine basayım? Böyle. Tamam.
Tamam böyle kaçalım.
Yusuf abi geliyorum.
Para.
Bekle bekle. Yusuf abi beni de bekle. Yusuf abi gel. Yusuf abi.
Ben ilerledim bile.
Gelsene. Yusuf abi beni bekle. Yusuf abi beni beklesene.
Sen nereden gidiyorsun?
Ben geldim mi? Tamam.
Allah'ım inşallah düşmem. Bu arada obilerde noob'um. Evet siz de benim nasıl bir noob olduğumu anladınız.
Ben geldim buraya kadar. Yusuf abi ben buraya kadar geldim.
Hop abi, en sonunda sürekli takılıyorum.
Benim parkurum çok iyi, ben geldim. Bu ne? Bura nere? Biri geliyor gidelim. Osuran beni.
Abi ya ben sürekli düşüyorum.
Hayır öldüm bile.
Ben bir noob'um, ben bir noob'um, ben bir noob'um.
Hayır. Yine öldüm.
Ya abi ben bir noob, yani o bir noob'um.
Yusuf abi ben sonunda öldüm. Yusuf abi ben
Abi çıldıracağım ya.
Yusuf abi ben havalandırmaya çıkacakken öldüm. Ben şu an senden öndeyim.
Nasıl?
Evet.
Aa, evet.
Ben senden öndeyim.
Abi ben niye noob'um ya obilerde? İlk Roblox'a başladığımda bir şey diyeyim mi? Benim eski bir tane daha Roblox kanalım var. O şu anda bende değil zaten, çok da bir 5 abonesi falan vardı.
Hayır.
Abi çok kötü düşüyorum. Orada da o bir videosu bir kere bile harbiden osurdum. Harbiden osurdu. Orada bile o bir videosu çekerken sürekli ölüyordum.
Heh, tamam geldim. Yusuf abi ben seni bekliyorum.
Oğlum ben ölmekten...
Ben ne ara geldim bilmiyorum ama ben seni bekliyorum. Yusuf abi sen hangi şeyi seçtin?
Evet öldüm.
Öyle yaparsan tabii hep ölürsün.
Nasıl lan, nasıl yapacağım?
Allah'ım ya. Lan sen neden bunu seçtin?
Birinci sıra seni.
Böyle açı vardı, böyle açı verdi. Bak böyle açı vardı.
Tamam. O zaman reset atın. Hadi dur çık, ben bir kere çıkıp gireceğim.
Reset. Tamam bana joinle. Tamam mı?
Tamam.
Ben burada seni bekliyorum hala. Ben gideyim mi?
Gitme.
Ben seni bekliyorum.
Tamam bekle.
Uf, pet shop. Girdin mi ben? Benden joinlenebiliyor musun? Nereye?
Color Block'a girelim ya.
Ben de giriyorum. Dur bekle.
Oğlum harbiden Color Block daha iyi ya. Ben 2 saat orada onu yapmaya çalıştım.
Aynen.
Öldüm sonra.
Ne oluyor kızım sana öl demeler. Bak
Lan bana göndermeler.
bıraktığında bana dönmemeler, bana dönmemeler, bana dönmemeler.
Bir dakika Ahmet.
Yusuf senin ismin neydi unuttum. Be.
Neydi ya?
Buçuk. Oh my god.
Ahmet Celal'in şarkısını verelim mi?
Yapma. Dur bir dakika dur Yusuf abi ben de geliyorum.
Ahmet Celal.
Awaken like Yusuf abi Lukaku.
Hemen başlıyorum. Bana sarısın kızlar el yapar.
Yusuf abi biz buradayız. Ne yapacağız?
Ben ona beğenirsem gel yaparım.
Bu şey blokta ne yapacağız biz?
Oğlum klasik oyun. Göster renge basacağız. Göster renge duracağız. Şimdi bu da Ahmet Celal'in şarkısı da gelsin.
Ben bu arada hiç önemli.
Ahmet Celal. Ahmet Celal gelsin.
Neden burada dans ediyor?
Bekle, o kazandı çünkü. İşte Ahmet Celal gibi dans ediyor.
Ben bunu seçiyorum.
Neye?
Bunu seçiyorum ben.
Yüksek topu.
Ortadakiyi seçtim ben.
Ben de.
Sen?
Ben de.
Lan bu çıktı.
Ananı satayım, çok zor lan.
Gri.
Gri hangisi? Bu arada Ahmet Celal'in şarkısını da söyleyeyim.
Buldum.
Söylememi istiyorsanız like atın. Like atın, like atın, yok like atın. Like atın.
Ben buldum.
Öleceğim lan sen. Aa ölmemiş. Şimdi hemen Ahmet Celal'in şarkısını söylüyorum.
Ben yine buldum.
Unuttum kızım senin ismin neydi ya? Ay bu değil lan. Bu değil, yanlışını söylüyorum.
Ben yine buldum. Son anda.
Neredeler?
Koyu yeşil. Ben buna alıyorum.
Bana sarısın kızlar el yapar.
Aa, evet ben koyu yeşile girmiştim.
Ben ona gel. Ben ona Muhammed bir dakika şarkı söylüyoruz lan. Bir dur.
Yusuf ben koyu yeşile girmiştim, öldüm.
Acı ver.
Ben koyu Arkadaşlar siz de gördünüz, ben koyu yeşile girmiştim.
Bir türlü şarkıyı söyletmedik biz. Oğlum sende kamera yok ki. Bir de
Arkadaşlar siz orada görmüştünüz, ben şuradaydım.
hayır. Abi çıldıracağım Muhammed. Video ayarlayayım derken ölen ben.
Lan?
Resmen. Koyuz. Roblox'um yok. Param yok. Oha.
Bu ne? VIP'ler içinmiş.
Bu arada Ahmetcan'ın şarkısını ben bir türlü söyleyemedim. Şimdi söylüyorum. Muhammed sus.
Ne oldu? Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın.
Hemen.
Her gördüğü kişi abone olsun lütfen. Daha 9 olsun.
Bu arada 10 abonede yüzümü göstereceğim arkadaşlar. 20 abonede de Muhammed'in yüzünü göstereceğiz.
Tamam. Benim anca olsa olsa ben kendiminkini, ben biraz maymun bir çocuk olduğum için ben kendiminkini anca 50'de gösteririm.
Muhammed abartma.
Biraz sümüklüyüm. Şu sümüklerin geçsin, o zaman görebilirsiniz beni. 50 olsun.
Bu adam gene kazandı. Neyse hemen Ahmetcan'ın şarkısını söylemedik bir türlü.
I'm Halloween, talking the time.
Bana sarışın kızlar el yapar. Ben onu beğenirsem yer yaparım.
I'm Halloween.
VIP Loca'da Muhammed bir sus.
Ne oldu?
Şarkı söylüyoruz Ahmetcan'ın şarkısını.
Kominaşko, minaşko, minaşko.
Fan mod.
Atenga, atenga, guli şaşa o.
Ay, ekip bu şarkıyı biliyor musunuz?
Kominaşko, minaşko, minaşko.
Kominaska.
Kominas.
Eymen videonun altına yazarsın anlam. Devamını sen de. Abi ben nereden anlayayım hangisinin magenta olduğunu? Öldün mü Muhammed? Oy ölmemiş. Neyse hemen Ahmetcan'ın şarkısını söyleyelim. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben onu beğenirsem gel yaparım. Neydi lan? Heh, VIP Loca'da gel yapar. Ama ben onu her geldiğimde kaparım. Lan Ahmetcan abi. Ahmetcan abi böyle miydi oğlum? Ahmetcan'ın burada bilgisi de var. <laughs> Yengemiz olur kendisi. Gerçi bizim Eymen'in de var.
Lan siyah diyor, maviye gidiyorlar adamlar, kazanıyor.
Eymen'in de var. Siyan oğlum, siyan siyan siyan.
Lan siyah mı? O nasıl bir renk?
Evet siyan yazıyordum. Turkuaz.
Bana söylesene öyle bilmediğim şey renkler geldiğinde.
Beyazla gideceksin.
Söylesene.
Tamam ya söylerim.
Ne olur söyle. Öyle siyah gibi renkler geldiğinde söyle bana, ben bilmiyorum. Tamam mı?
Tamam. Kominas kominaska. Adana Adana.
Kominas, kominas, kominasko, kominas, kominas, kominasko.
Aska minasko. Minasko.
Atenga, atenga, guli guli şaşao, guli guli zemzem.
Aa,
Guli guli zemzem o. Bana bakın arkadaşlar, bakın ben ne yapıyorum.
Arkadaşlar. Muhammed sen videoda değil, sen videoda çekmedin ve sonra.
Arkadaşlar size bir hedef koyuyorum. 100.000 abone olduğumuzda pervanemizi göstereceğiz. Ne alakası?
Çift vlog bas.
Bence de cip vlog.
Bu arada 100.000 abone olduğumuzda direkt ya da şöyle bir şey yapalım. 150 abone olduğumuzda eğer yer değiştirmezsem burayı gösteririm size. Tamam, beyaza git. İlk Roblox videom. Muhammed ölmemiş.
Ölmedim ben.
Siyah. Gel bakayım. Oy sen de bir hasret getirelim. Gri. Atenga. Muhammed yalnız başınasın. Atenga. Beni bekleyin lan. Atenga. Kahverengi, şey rengi, bok rengi. Bu arada çocuk kanalı değiliz ha. Abi.
<laughs> Öldü mü?
Hayır. Tamam, böyle devam ki. Haydi bakalım. Sarı direkt üstümdeydi.
Hayır.
Oyun buga girdi Muhammed, yaşıyorsun.
Bende de bu girdi. Lan.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Hayır hayır ya.
Hayır.
Oğlum çok iyiydik.
Evet. Hayır.
Sıçtık. <laughs>
Bak yine o kazanırsa ben bunu şikayet ederim he.
Oğlum iyi oynuyordur.
Hileci hileci.
Nereden çıkarsın hileci olduğunu?
Hileci maymun. Come on.
Bu arada gözünüzü seveyim 10 abone yapalım ya.
Herkes öldü mü lan?
Ne olur 10 abone yapalım. Bu arada bu turdan sonra videoyu da kapatacağız.
Ne?
Muhammed üstüme bindin.
Anlamadım.
Bu arada bu turdan sonra videoyu kapatacağız. Ama sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar hayır ya.
Evet.
Arkadaşlar ne oldu?
Evet.
Biz seninle devam edeceğiz değil mi?
Ne?
Oynamaya.
Belki.
Devam edelim ya, ne olacak?
Tamam.
Arkadaşlardan bize ne?
Oo, takipçilerime laf mı lan?
Yo, takipçilerine laf değil. Takipçilerinle oynamaktan bize ne? Hem senin takipçilerin kim?
En sevdiğin takipçini söyle.
Tanımıyorum ki hiçbirini.
Senin hiç takipçin yok bu arada.
9 abonem var.
Yabancı, yabancı.
Ne?
Yabancı.
Yabancı var.
Ne?
Operat.
Operat mı?
Hı.
O başka, o senin peratın olmasın.
Vallahi operat. <laughs> Tanımıyorum.
Peratın olmasın o senin.
Vallahi operat.
Lan yine aynı kişi yendi ya.
Yani yenmez oğlum. Bu sefer yenmeyecek bu arada.
Yine aynı.
Lan aynı kişi yendi. Bıktım satayım ya.
Lan yine aynı kişi yeniyor mu? Lan hep aynı kişi.
Oğlum. Videonun yarısını bekleyerek geçirdim anasını satayım ya.
Lan videonun hepsi bunda bu çıktı lan. Bu kazandı hepsini. Değil mi?
Evet. Size bir soru. Şimdi Clash of Clans'a başlayalım mı?
Hayır.
Muhammed sana sormadım. Sizce hangi ünlü oyuna başlayalım? Azıcık oyun falan önerin be.
Babaannem. Oha lan. Lan turuncu yok.
Abi ilkinde öldüm diyeyim ya.
Ben de öldüm lan, turuncu yok.
Neyse.
Değil mi, turuncu yok.
Muhammed yanıma gel. Yanımdasın zaten. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Biz seninle oynayalım.
Bugün sizinle birlikte
Görüşürüz.
videodaydık. Muhammed çıldırdı.
Muhammed.
Görüşürüz.